Kırmızı başlıklı kız bir gün isyan etmiş ve yeter artık diye bağırmış. Bıktım bu kırmızı başlıktan ve bana kırmızı başlıklı kız denilmesinden. Bundan sonra başkalarının söylediğini değil, kendi istediğim kıyafetleri giyeceğim diyerek başlığının bağını çözmüş ve çıkarmış. Bu başlıktan nasıl tamamen kurtulurum diye düşünmüş ve en kolay çözümün onu yemek olduğunu fark etmiş. Öyle yemeği denemiş, böyle yemeği denemiş ama bir türlü becerememiş kırmızı başlıklı kız. En sonunda yemekten vazgeçmiş ve kendi istediği kıyafeti giymek için odasına gitmiş. Tata demiş babasına. Babası şaşırmış. Kızım, bu ne kılık? Kırmızı başlığın nerede? Diye sormuş. Kırmızı başlıklı kız babasına cevap vermiş. Ben artık kırmızı başlıklı kız değilim. Yıllardır buna katlandım. Artık kendi istediğim gibi olmalıyım. Bana bundan sonra Fenerbahçeli kız diyeceksiniz demiş. Babasının şaşkınlığı daha da artmış. Galatasaraylı olan anne kızının üzerindeki formayı görünce çığlığı basmış. Hayır! Baba hemen yanına gidip onu ikna etmeye çalışmış. Hanım bak, mır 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 mır. Babası annesini ikna etmeye çalışırken kırmızı başlıklı kız, pardon Fenerbahçeli kız da özgürce kıyafet giymenin keyfini çıkarıyormuş. Fakat anne bir türlü ikna olmuyormuş. Bir Galatasaraylı kedinin kızı nasıl Fenerbahçeli olur diye çemkirmiş. Kızı ise hemen cevap vermiş. Anneciğim, Fenerbahçeli olunmaz, Fenerbahçeli doğulur demiş. Baba ise gelin Beşiktaşlı olun, bitsin bu kavga derken Fenerbahçeli kız kaçıp saklanmış. Özgür iradesine saygı duyulana kadar çıkmayacağını söylemiş. Anne ve baba kendi aralarında konuyu tatlıya bağlamaya çalışırken kızları da saklandığı yerden onları izliyormuş. Nihayet annesi ikna olmuş. Tamam o zaman, şimdi temizlik zamanı, sonra da büyük anneni ziyarete gideceksin diyerek Fenerbahçeli kızın tüylerini yalamaya başlamış.
Temizlenince keyfi daha da yerine gelen Fenerbahçeli kız, büyükannesine gitmeden önce biraz kardeşiyle oynamış. Sonunda oyunları bitmiş ve Fenerbahçeli kız büyükannesine gitmek üzere evden ayrılmış. Fenerbahçeli kız ormanda yürümeyi çok seviyormuş. Çimenlerin üzerinde hoplaya zıplaya yürüyormuş. Bazen çiçekleri kokluyor, bazen yerlere dökülen yapraklarla oynuyor, neşe içinde yoluna devam ediyormuş. Tabii bu esnada onu yükseklerden izleyen bir çift göz varmış. Hain kurt bir tepenin üzerine oturmuş, Fenerbahçeli kızın ne kadar lezzetli olduğunu düşünüyormuş. Fenerbahçeli kız tepeye yaklaştığında kurdu görmüş ve yanına tırmanmış. "Merhaba" diyerek tekrar aşağıya atlamış. Kurt arkasından seslenmiş.
Hey, sen de kimsin?
Fenerbahçeli kız kendini tanıtmış ve patika yolun sonundaki büyükannesini ziyarete gittiğini söylemiş. Arkasından da eklemiş. "Lütfen beni oyalama, yoksa geç kalırım" demiş. Kurt yavru kedi ve büyükanneyi birlikte yiyebilmek için plan yapmış. Ama Fenerbahçeli kızdan önce oraya gitmeliymiş. Yavru kedinin yanına giderek
Sen şu tarafa mı gidiyorsun? Benim de diğer tarafa gitmem lazım
diyerek oradan ayrılmış. Ardından koşarak babaannenin evine gitmiş. Ancak yaşlı kadını evde bulamamış. Evin önünden sesler geldiğini duyunca yavru kedinin geldiğini düşünmüş, çabucak üzerine büyükannenin elbiselerinden birini geçirmiş ve yatağına yatarak beklemeye başlamış. Kapıdan gelen sesler ne yazık ki yavru kediye ait değilmiş. Kurt aniden büyükanneyle burun buruna gelmiş. Kendi yatağında vahşi bir kurt yattığını gören büyükanne hemen oradan kaçmış. Kurt ardından baka kalmış.
Tüh, bunu nasıl kaçırdım
diye düşünürken "Büyükanne!" diye çığlık atarak içeriye dalmış Fenerbahçeli kız. Kurt sesini değiştirip yaşlı kadını benzetmeye çalışarak Oo, kimler gelmiş, kimler demiş. Yavru kedi bir yandan yatağın ayak fırfırıyla oynarken diğer yandan da büyük annesiyle konuşuyormuş. Karnı iyice acıkan kurt daha fazla dayanamayarak yavruyu yanına çağırmış. Yavru kedi yatağın üzerine çıkmış ve demiş ki, "Büyük anne, senin ağzın neden bu kadar büyük?" Kurt da,
Senin daha iyi yiyebilmek için
derken Fenerbahçeli kız sözünü kesmiş. Hadi oradan. Anlamamak için aptal olmak lazım demiş ve yataktan atlayarak oradan uzaklaşmış. Kurt Fenerbahçeli kızın ardından baka kalmış. Uzun uzun düşünmüş. Ben nerede yanlış yaptım acaba diye. Kurt kendi kendine düşüne dursun, yavru kedi çoktan yuvasına dönmüş bile. Bir çırpıda başından geçenleri anlatmış annesine. Sonra da kardeşiyle oynamaya başlamış. Hem hain kurdun elinden kurtulduğu için hem de kırmızı başlıktan kurtulup kıyafet özgürlüğüne kavuşup artık doya doya formasını giyeceği için çok mutluymuş.